Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Modlu Survival serimize devam ediyoruz. Yanımda Atari Kafa'dan Sinan var. Sinancım hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Abi biraz farklıyım. <laughs> Aynen aynen abi, çok farklı bir dünya burası ya.
Biraz biraz şaşkın mısın hala? Kesinlikle. Beni de bayağı şaşırtan şeyler var ya. Ben bu kadar beklemiyordum. Bir sürü canavar var değişik değişik.
Aynen.
Müzik mükemmel yalnız. Elemanlar özel müzik yapmış.
Evet. Aynen. Mod için özel, e, yani bu dünyanın özel müziği var arkadaşlar. Ya güzel olmuş be.
Bayıldım.
Süper olmuş bence de.
Bayıldım abi, bayıldım ben.
Aynen. Şimdi Sinan, e, biz burayı keşfedelim abi.
Aynen, ben çıkışı işaretlediğim için sıkıntı yok.
Tamam. Çıkış, çıkış neredeydi abi?
Gezebiliriz. Şu tarafta baktığım yerde. Aynen o baktığın yerde.
Ha, tamam tamam. Abi ben de işaretleyeyim orayı ya.
Bak şurada gördün. Sen de işaretle. Belki ben ölürüm, belli olmaz.
Hop lan, oha, bu ne oğlum?
Oha!
Oo, oğlum dev örümcekler var.
Abi iğrenç şey bunlar.
Oğlum evet lan, taklaya gireceksin.
Allah.
Ah, oha, öküz aşağısı kaynıyor.
Lan lan.
Lan lan bu ne oğlum? Ah, oğlum oğlum örümcek sürüsü, örümcek sürüsü.
Abi bu ne? Allah.
Bu ne oğlum? Allah cezanızı vermesin sizin ya.
Abi çoğalıyor bunlar vurdukça.
Oo bak burada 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 anneleri var. Lan.
Abi
Görüyor musun abi? Görüyor musun? Bu çoğaltıyor onları.
ne diyor bunlar? İsimleri var bunların ya ben.
Dur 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 dur. dur. Ö- ölüyor mu? Ölüyor mu? Ölüyor mu? Ölüyor, ölüyor, ölüyor.
Öldü, öldü abi, ölüyor.
Evet tamam, çok güzel.
Ölüyor, ölüyor, ölüyor. Uzun sürüyor.
Lan oğlum bu neymiş böyle ya?
Abi görünce hiç uğraşmayalım bunlarla. Çok sıkıntılı.
Bence de abi. Ben şuraya bir çıkış noktası hemen K tuşundan mı yapıyorduk? M'den yapıyorduk.
M de sende.
Ee, waypoint ee, çıkış diyelim. Ha, bir saniye. Add diyeceğim. Abi. Dikiz. Okey. Tamam.
Abi sende demir var mı? Demir yok değil mi yanında?
Bakayım abi, oldu değil mi? Demir mi?
Dur bekle, geliyor. Hazır çıkışı yap.
Oo, bunlardan şey çıkıyor lan. Koza gibi bir şeyler çıkıyor.
Yürü git ya. Bir lan. Abi burada skeleton uğraşıyor benimle.
<laughs> Ciddi misin?
Heh, tamam.
Burada da mı var ya? Hop, ne oluyor lan? Şşt, oğlum.
Yok burada değil de. Gittim geldim diğer dünyaya.
Adam hasta etmeyin. Adam hasta et. Oha bu ne oğlum? Bu ne lan? Lan bu yapıştı bana. Bu yapıştı bana.
Hani yapışmıyor, hayır.
Öküz gibi yapışıyor. Lan oğlum yapışıyor. Yapışıyor lan.
Vur abi, vur vur vur.
Lan oğlum bu ne böyle? Bu ne böyle?
Affetme, vur abi.
Ya oğlum sülük lan bu. Yapıştı oğlum bana. Lan görüyor musun?
Nasıl?
Bu ne oğlum?
Abi ben görmüyorum. Geçti mi?
Ah. Bu ne ki böyle?
Bir F, E'ye bas. Sende bir şey var sanki böyle.
Aynen. Bir bio velocity var.
Abi seni öldürmemiz mi lazım acaba?
Bu ne oğlum? Bu beni zehirliyor lan. Yok oğlum beni öldürme sakın. Dur. Suya atlayayım bakayım ne olacak.
Bilmem.
Ah. Lan oğlum çekil şuradan. Çekil şuradan oğlum.
Hala yapışık durumda mı?
Evet.
Aa,
Vuramıyorum da. Anasını satayım. Lan oğlum dursana be. Oğlum sülük yapıştı lan üzerime.
bildiğin sülük yapıştı ya.
Harbiden sülük.
Hastalandırıyor mu seni? E'ye bas.
Evet evet evet.
En, en üstte.
Hastalandırıyor abi. Oğlum yemek yemem lazım.
Ya abi ben
Yemek yemem lazım.
yemek ye, yemek ye, yemek ye.
Evde bir şey. Açlık, zayıflık, madenci yorgunluğu.
Oha!
Abi bu ne oğlum? E, e bundan nasıl kurtulacağız lan?
Vur vur sanki oluyor bir şeyler. Ne bileyim? Bilmiyorum, ben hiç karşılaşmadım.
İşlemiyordu abi buna bir şey. Bunu zehirle falan mı atacağız?
Ee,
Neyle atacağız oğlum?
diğer diğer dünyaya git gel istersen bir. Hazır kapıya yakınız. Ne bileyim.
Aynen aynen. Oğlum bu ne ya?
Yer mi bilmiyorum ki.
Ya.
Öldürelim seni olmadı ya.
Abi öldürmeyelim beni. Dur bakayım bir.
Gidemiyor.
Gitmiyor abi. Abi yok böyle bir olay ya.
Abi benim hakkımda iyi bir fikir var.
Ne abi? Öldürecek misin beni?
Evet.
Öldür abi.
Çünkü çıkışa yakınız zaten.
Aynen. Öldür beni. Öldür beni Atari kapağı.
Aa, yeter bu acı.
Aa, ooo taklaya geldim. Yeniden doğu diyorum abi.
Tamam abi. Zaten bizim orada doğman gerek.
Tamam. Mezar modu falan var değil mi?
Var var var.
Hop geldim abi.
Abi Erebus sanırsam Erebus ekliyor bunu. Çok güzel bir şey bak. Mezar yapıyor sana, değil mi?
Hoppa. Aynen. Aa gene geldi bu.
Arkadaşlar. Nasıl?
Oğlum mezar modunda gene geldi lan. Öldürsene beni bir daha.
Abi E'ye bas, E'ye bas, E'ye bas.
Bastım.
Güzel. E,
Açlık, zayıflık, madenci yorgunluğu abi. Öküz.
yok yok, sülük var mı inventory'de? Öyle bir şey var mı?
Abi hemen bakacağım bir saniye. Rav Titan Kop ne ya?
Anladın mı? Çünkü alın, alınca oldu sanki. Sen onun üstüne alınca oldu.
Abi gözünü seveyim. Aa bir dakika. Bunu at bakayım bir.
O değildir, o bende de var.
Yok abi gitmiyor bu.
Başka?
Başka da bir şey yok. Flywing. Aa Flywing diyor lan.
Tamam.
Oğlum kanat mı takıyoruz kendimize?
Dur. Abi o yerden aldığın bir şeyden oluyor. Yani üstüne e, kesinlikle onlardan biri.
Aynen abi. Hop. Tamam.
Dur. Bak şu an yok değil mi sende?
Şu an bakayım abi. Aynen yok abi. Dur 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 dur.
Dur ben bulurum hangisi.
Şu çantamı alayım lan en azından.
Ben bulurum.
Hop. Ne oluyor lan?
Abi buldum işte burada ya.
Ne abi o? Ne lan o?
Sülü. Sülüğü buldum.
Öldürdün mü?
Ölmüyor ki.
Yok yani alırsam. Ha tamam. Ya ne terbiyesiz bir şeymiş o ya.
Gece gibi.
Burada abi. Tamam. Hapsettim bunu.
Abi tamam.
Dur. Sana eşya vereyim.
Yalnız oğlum.
Al. Şunlar senin sanırsam. Ee, e, yemek.
Aynen benim abi benim.
Yemek var değil mi? Al.
Tamam aynen. Yemek de ver.
Başka şu lazım mı bilmiyorum ama.
Okey abi ver ver. İşimize yarar.
Okey. Yeter herhalde.
Abi gidelim o zaman. Oğlum onlara dikkat et lan.
Abi bu ne? Gözünü seveyim. Bot, bot,
Oha! Öküz, öküz gibi.
bot sineği. Abi bu nasıl bir dünya?
<laughs> Bot sineği.
Gözünü seveyim. Nasıl bir evren bu ya?
<laughs> Bot sineği. Poh sineği abi.
At sineği misin? Bot sineği misin? Nesin ya?
At sineği abi yapıştır. Hadi gidelim biraz gezelim ya. Oğlum ne sülükmüş lan o.
Aynen ya. Lan. Abi.
Sana da yapıştı galiba. Yok değil tamam.
Tamam. Git.
O şey mi attı lan yoksa? Örümcekleri böyle doğuran bir tane büyük bir örümcek vardı ya.
Bilmiyorum ama.
Oo!
Oo, bu ne?
Lavlarda yaşayan bir şey var. Oğlum çıkın şu. Oha çıktı lan. Oğlum burası burası çok ilginç bir yer.
Abi çıkıyor. Abi hiç saldırısım yok. Korkuyorum ya.
Yok yok saldırma abi ona.
Abi saldırıyor.
Saldırma.
Kaç kaç kaç.
Kaç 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 kaç. Oğlum kaç. Kaç abi.
Abi bu ne lan? Buradan daha zor burası ya.
Oğlum aynen lan.
Yemin ediyorum nedir cennet gibi buraya göre ya.
Aynen. Oğlum ne kadar zormuş lan burası.
Neyin kafasını yaşıyorsunuz siz ya?
At kafası.
Abi bir şeyin kafasını yaşıyor bunlar.
Abi çok fena değil mi ama ya Sinan?
Abi enteresan. Ben hiç bu kadar zor beklemiyordum. Bu nasıl bir şey?
Abi öküz gibi yer ya. Şuraya bak abi. Dur bakayım.
Özel bir sürü bitkisi var. Ağacı var. Dikkat et. Ne bu?
Oo, görüyor musun?
Evet.
Yaratığı görüyor musun abi? Sinek gibi bir şey var. Sivrisinek gibi.
Hiçbir şey göründüğü gibi olmadığı için dikkat edeceğiz.
Aynen. Hop ne oluyor lan? Oğlum, oğlum öküz gibi vuruyorsun. Abi bir şey bıraktı abi, onu aldım.
Abi, abi gel. Gel gel.
Neredesin? Nereye? Aşağı mı indin?
Şuraya sola bak, sola arkana. Gel gel.
Heh gördüm. Tamam.
Devam et abi.
Gördüm gördüm. Arkadaşlar burayı keşfedelim mi ya? Ne diyorsunuz?
Lan!
Aa!
Lan! Lan!
Aa! Bataklık!